Sen ganimet diye nasıl haram malı buraya sokarsın?
Cenkteyiz İsmet Hatun. Düşmandan alınan ganimet haram olmaz.
Emir Mansur doğru söyler İsmet Hatun.
Yuh olsun hepinize. Altını görünce haysiyetinizi bir kenara mı attınız? Düşmanlığın bile bir adabı vardır. Böyle namertçe düşmanlık istemem. Alın götürün bu altınları obamdan.
Abla Hatun, bu benim kılıç hakkımdır. Burada senin dahi hükmün geçmez.
Nurettin Zengi bunu öğrenince gazapla obaya gelecek. Öfkesinden korkum yok. Ama düşmana karşı boynumu eğdirtmem.
Nurettin Zengi buyursun gelsin. Canını kurtarabilirse tabii.
Ne demek bu?
Haçlıların pususunda cebelleşiyor demek. Canını kurtarırsa buyursun gelsin derim.
Sen nereden bilirsin bunu? Yoksa Haçlılarla işbirliği mi yaptın? Bu lekeyi de mi çaldın başımıza?
Abla Hatun, ben kimseyle işbirliği yapmadım. Ortalık toz duman. Ben de duydum, öğrendim. Nurettin Zengi ölmüş ölmemiş beni ilgilendirmez. Ben artık yolumu çizmişim. Kararımı verdim. Altınını aldım. Vakti geldiğinde de Şam'ı da alacağım. Buna sen bile engel olamayacaksın abla hatun.
Nurettin Zengi.
Ben demiştim. Tedbirli olun.
İsmet Hatun! İsmet Hatun! Keşke karşıma çıkıp mertçe dövüşseydin benimle. Beytülmal'e el uzatacak kadar namert olmayaydın.
Anlamadan dinlemeden kem söz etme. Benim altınlardan haberim yoktur. Karategin almış onları.
Haçlılarla işbirliğini de mi kendi başına yapmış? Bundan da mı haberin yok?
Sordum. Öyle bir şey yapmadığını söyledi.
Gregor kendi ağzıyla itiraf etti. Haçlılarla işbirliği yapmış kardeşin olacak o hain. Altınları da o yüzden peşkeş çekmişler ona. Önüme altından dağlar yığsalar umurumda değildir. Lakin bu altınlar Beytülmal'dir. Yetimin öksüzün hakkıdır. Tek bir tanesini dahi komam. Derhal geri verin onları.
Karategin Bey onu kardeşinden almıştır. Eğer çok istiyorsan git kardeşinden tanzim et. Bizden zerre alamazsın.
Biz Askalan'ı fethetmeye çıkmışız ki sizi yurdunuza yerleştirelim. Yurdunuzu kurtaralım. Sense düşmanlara mı meyledersin? Kanı bozuk.
Senden gayrısı evladır benim için. O Askalan'ı da sana yurt yaptırmayacağım, göreceksin. He, bana kanı bozuk diyeceğine dön de kendine bir bak. Oğlum dediğin Selahaddin bile başkasının kanındanmış. Kanından olan kardeşin bile sana isyan etmiş. Senin kanın ne ki benim kanıma laf edesin?
Sakın! Benim obamda, benim gölgemdeki birinin kanını dökemezsin.
Bana dil uzatan herkesin dilini keserim. Çekil.
Çekilmem. Fetih yolundayken obaların düşmanlığını istemem demedim mi? Şimdi kan dökersen düşmanlık iyice harlanır.
Sana imtina etmeyeceğimi söylemiştim İsmet Hatun. Bundan sonra gayri kılıç konuşur bende.
O vakit o kılıç önce benim boynumu vuracak.
Bir gafil için canını yaktırma bana.
Gafilse de gafletinin cezasını kesmek bana düşer. Buraya altınlar için haklı geldin. Haksız olma. İlbüke, altınları getirin.
Karatekin abim dellenir abla.
Getirin dedim.
Ben Askalan'ı fethedene kadar önüme mani çıkarsa, arkamdan tuzak kurulursa, ayağıma taş değerse senden bilirim. Bil ki gövde üstünde baş bırakmam, burayı yerle bir ederim. Kılıcımın önünde sen dahi duramazsın.